Mersi.
Rica ederim. Şerefe. Yakında bu varoşovaların nüfusunu alacaksın galiba.
Benim derdim onlarla değil babamla. Okula beni toparlamak için geldiğini söyledi. Bense yani konunun ben olmadığımı toparlanması gereken çok daha önemli meseleler olduğunu göstermeye çalışıyorum Ozan.
Süleyman amca beni de aradı. Hayatını falan sordu. Bu sefer mesele büyük galiba Melisa.
Bu sefer öyle hayatıma kolay kolay karışamaz ama. Öyle part time babalık kişisi de oldu canım.
Türkçe pop mu? Bekir.
Dolardım bu hayattan alacağım var. Bu ülkeden, bu insanlardan alacağım var.
Ekim'in sevdiği parçaları çalacakmış.
Hı. Dikkatli olalım. Yakında bizi bayram tebliğine falan götürürler. Şeref o zaman.
Evet.
Selam.
Selam. Ya Ateş, sen sosyal medyada falan yok musun ya? Göremedim de.
Yani o şeyler pek bana göre değil.
Anladım. Sen İzmir'de hangi lisedeydin?
Selma Doğan Lisesi neden?
Şey için sordum yani, biz sürekli beraber takılıyoruz ya artık. Birbirimizi biraz daha fazla tanırsak daha kolay olur diye düşündüm. Hocaların kimlerdi?
Konuları konuşmaktan pek hoşlanmıyorum ben ama.
Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Hoşça kalın.
Ben de bir tuvalete gideyim.
Evet arkadaşlar. Partinin giriş kısmı bitti. Herkes dedikodusunu yaptı. O ne giydi, bu ne giymiş, o kimle geldi, bu kimle ne yapıyor. Bunlar bitti. Artık herkes sakin olup kendi ruhunu müziğin akışına bırakıyor. Ruhlarınızı özgür bırakın ve şu sesi dinleyin. Haydi!
Evet arkadaşlar, bu sefer olmadı gibi. O zaman bu Ceyda için geliyor. Ceyda'cığım hadi hayatım. Sana gelsin. Ha!
Bu sana.
Teşekkür ederim. Kanat bu çok güzel.
Yeni sayfamızın simgesi olsun. Çok sağlam bir malzemeden aldım. Sudan, yangından, minimum doğa felaketlerinden etkilenmiyor. 70 yaşına gelsek bile hala ilk günkü gibi kalabiliyor.
Bunun anlamını biliyorsun değil mi?
Evet. <laughs> Sonsuzluk. Senin bana aldığın bileklik gibi. Ama 70 yaşından sonra yenilenmesi gerekiyor. O zaman da sen alırsın.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Yani ömür boyu beraber olacağımızı mı düşünüyorsun? Yan yana.
Ben bunu düşünmüyorum. Biliyorum.
Teşekkür ederim. Ama yani beni zorluyorsunuz biraz tabii. Yeminimi bozmak üzereyim.
Artık daha fazla uzatmayalım.
Hı.
Konuya yavaş yavaş girelim bence.
<laughs> Evet.
Hemen görüşmemiz lazım.
Ne oldu?
Bir şey yok. Bir arkadaşım, eski bir arkadaşım mesaj atmış da çok önemli değil.
Önemli mi?
Arkadaşlar, hadi partinin en eğlenceli dakikalarına gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi ayağa davet ediyorum ya. Buyurun hadi. Oley! Leyla hanımlar da burada. Buyurun. Hadi Leyla, hadi hadi hareketlen biraz, hadi bak. Senin için geliyor.
Babandan haberin var mı?
Bu aralar babam demiyorum kendisine. Ne diyeceğimi zaman gösterecek.
Ben sana bir şey sormak zorundayım Leyla. O sana dokundu mu?
Bağlamak için yaptığı şeyler hariç hayır. Sonra zaten kendi de bir fark etti ne yaptı. Gerildi. Geri çekildi.
Hala benimle konuştuğun için ne kadar teşekkür etsem az. Hem yanında olup sana destek olmama izin verdiğin için. Hem de
Hem de
beni yalnız bırakmadığın için. O tipsiz kuyuda beni tek başıma bırakmadığın için.
elimde olsa seni bir kaşık suda boğardım.
Biliyorum Leyla.
Ama burası izin vermedi. Burası izin vermeyince benim için akan sular duruyor.
O zaman oraya teşekkür ederim. Özür dilerim. Özür dilerim Leyla.
Orijinal.
Sipariş teslim diye çıktım. Ama yalan söylemedim. Sipariş bu. Ve sana geldi.
Ne ki bu?
Akşam lisesinde yazdırdılar bana. Konusu sizi ne mutlu eder. Ben de beni mutlu eden şeyin sen olduğunu fark ettim ve onu yazdım.
Gerçekten mi?
Bunu senin de görmeni istedim. Ama ben gidince oku.
Biraz daha kalamaz mısın?
Müşteri bekler. Eğer siparişinizden memnun kaldıysanız yıldız vererek bunu bana iletebilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Görüşürüz. Beni en çok onun gülüşü mutlu ediyor.
O güldüğü zaman başını öne eğer ve utanacak bir şey yapmış gibi gözlerini kaçırır. Sonra parmaklarıyla oynar. Bu gülümseme sizi hayatına kabul ettiği anlamına gelmektedir. Onun güven kapısından geçtiğinizde bir cennet bahçesinin içine girersiniz. Ve burada artık her şey gözünüze güzel görünmeye başlar. Kendinizi yolda gördüğünüz insanlara selam verirken, bir kediyi severken, temiz havayı içinize çekip yaşadığınıza şükrederken bulursunuz. İstanbul'un ortasında Yasemin kokuları duyarsınız. Onun gülüşüyle dünyanın daha iyi bir yer olabileceğine, daha iyi bir insan olabileceğinize inanırsınız. Ve bu cennet bahçesine kalabilmek için her şeyi yapabileceğinizi anlarsınız.
Siparişten memnun kaldım.
Her zaman bekleriz.
Foça mı? İzmir'in merkezinde oturan biri niye Foça'da teknik servise gitsin ki? Çok saçma. Neler karıştırıyorsun çocuk? Neler karıştırıyorsan bulacağım. Merak etme, bulacağım.
Ekim Güler Yüz'ün pastası geliyor. İyi ki doğdun Ekim. Bravo. Geliyor, geliyor, geliyor.
Önce herkes dileğini dilesin. Gözlerimizi kapatıyoruz.
Ekim ve bir karavan belki.
Bana bir adet kanat yeter. Bir yelkenliyle uzaklaşıp gitmek. Plansız, programsız.
Tomar tomar para.
Kendime ait huzurlu bir evim olsun.
Doktor olmak istiyorum. Bir de orijinal hep yanımda olsun.
Kilitli bir kapı, sonsuz çikolata hakkı ve boyum kadar hard diski olan bir bilgisayar.
Ölüp gitmek istiyorum.
Temiz kalmak istiyorum. Başarabilirim.
Dağhan'la beraber dimdik yürüyelim.
Tamam. Dilediyse kaçabiliriz, üfleyeceğim. Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun. Bekir.
Efendim Kanat'cığım.
Şu çay bahçesi listeni bırakıp Ekim'le olan şarkımızı açar mısın? Yoksa seni portmantoya asmak zorunda kalırım.
Vay, sert çocuk. Ne acaba senin Ekim'le olan şarkı? Kanat'cığım benim hiç tarzım değil açıkçası ya.
Tarzın değilse...
<laughs> Saçma ama tabii ki. Arada açıp ben de dinliyorum yani. O kadar da değil, abartma. Bir de Ekim'in doğum günü falan seni mi kıracak?
Hadi.
Ayşe.
Evet, pardon, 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 pardon. Şimdi çok özel bir insandan, çok özel başka bir insana küçük bir istek parça var. İzninizle.
Senin ellerindeyim, düşlerindeyim, gülüşlerindeyim. Kaybolan soluk gidişlerin, canım sevgilim, artık ölmeyelim. Boşluğun dibinde yalnızım, biraz kararsızım, kendinden utanır mısın? Sonum belki en başımdır, yollar karışmıştır, ben olmadan kaçamaz mısın? Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından. Yine De kalkar severdim, gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar. Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından. Yine de kalkar severdim, gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar. Aynalar korkumu yansıtır, titriyor dizlerim, gerçeğim sanrıdır. Gözlerin gizliyor zihnini, o son sözlerini, kararmış kalbini.
Bakın hafta sonu okul okul yemez annem. Sahilde dolaştık diyeceğiz. Ekim tamam geç kaldık da biraz artık dursak mı? Çok yoruldum ya.
<laughs> Eve girdiğimizde Ekim bir yaşına daha basacak ha. <laughs>
Bak vallahi ben o yaşa gelmiş birisi olarak söylüyorum. Hiçbir şey olmuyor Ekim'cim, boş ver.
Of ya, ben sevgilimi özledim bu arada arkadaşlar ya.
Ekim ben orada sormadım ama sen Aziz'e güveniyor musun?
Ya güveniyorum Ayşe. Allah aşkına şu an konuşulacak konu mu bu? Yürüyün hadi.
Ben babaannemi alıp öyle geliyorum.
Tamam hadi geç kalma ne olur.
Ya hanım, demeyeyim demeyeyim diyorum da ya. Bir yavaş ol, gözünü seveyim, millet daha başlamadı, sen götürdün hepsini ya.
Ne yapayım Sedat? İçim ezildi.
Ya tamam da biraz yavaş ye bari.
Sen bana şişman mı diyorsun?
<clears throat> Bak şimdi ya ne alakası var şimdi, onu mu diyorum ben?
Anladım anladım. Sen artık beni beğenmiyorsun Sedat.
Hasbinallah. Ya yok yavaş ye diyorum, boğulacağım, boğulacaksın, öleceksin diye diyorum ya. Yavaş ya.
Afiyet olsun. Neşe kolay gelsin.
Ha, sağ ol.
Ne yaptın, söylediklerimi düşünebildin mi?
Düşünecek bir şey yok. Görüşüyoruz ya zaten.
Onu kastetmediğimi sen de biliyorsun. Ege'ye gitme meselesinden bahsediyorum.
Yani sana söyledim daha önce. Şimdi Ekim'in okulu var. Onu öylece koparamam okulundan, arkadaşlarından.
Ya o da bir gün buradan gitmek isterse peki?
Niye istesin ki? Ne demek bu?
Canım yani sonsuza kadar sevecek değil ya.
Hiç sanmıyorum. Ekim okulunu çok seviyor. Evet, çalkantılı bir dönem geçirdi. Ama okulu, arkadaşları onun için çok önemli.
Ya ben yani şimdi ergenlik ya bu. Hani bir günleri bir günlerini tutmuyor ya, o yüzden söyledim.
Onu da vakti gelince düşünürüz. Olur mu?
Olur. Seninle yolumuz uzun galiba Neşe Hanım.
Güzel yerlere gitmek istiyorsanız uzun yolları göze alacaksınız Derviş Bey.
Demirden korksak trene binmezdik Neşe Hanım. Allah'tan gün görmüş adamız biz. Sabırda, tevekkülde sınır yok. Hadi bekletme.
Börekler geldi.
Ne yaptınız?
Hoş geldin Ekim. Ya bizim paşadan haber var mı? Birkaç gündür göremiyorum da.
Okuldadır, iyidir herhalde.
Okuldadır. Görüşmüyor musunuz peki?
Ah! Şükran ablalar geldi.
Ha.
Hoş
Biz de hoş bulduk. Poğaçaları getirdik.
Eline sağlık.
Afiyetler olsun. Ekim de gel şöyle bakayım sen. Leyla sen de yanıma. Çocuklar siz de gelin bakayım. Ya Rabbim çok şükür bugünleri gördüm ya. Ekim'im de Leyla'm da sapasağlam buradalar.
Oh.
Bak ikinize de söylüyorum, bundan sonra küserseniz külahları değişiriz.
Evet, neyse ki hepsi geride kaldı. Bundan sonra saçma sapan şeylerle uğraşmak yok. Artık sadece okulumuza odaklanacağız, değil mi?
Merak etme Neşe teyze. Gerçekten yaşadıklarım bana çok şey öğretti. Artık gelecekte ne yapmak istediğimi biliyorum.
Ya neymiş o?
Avukat olacağım. Yani şimdi size böyle 5 yaşındaymışım da sürekli ne yapmak istediğimi değiştiriyormuşum gibi gelecek ama... gerçekten bu sefer eminim ve ne gerekiyorsa onu yapacağım.
Yavrum.
İşte bu.
Sen ne istiyorsan onu ol çocuğum benim. Gülüm, gülüm, gülüm.
İyi, bizim davalara da sen bakarsın artık.
Senin ne davan olacak acaba?
İnşallah boşanma davalarına da bakarsın.
Hasbinallah hanım, senin ağzın boş kalmasın. Sen şunu da ye. Al al ye. Yoksa boş boş konuşuyorsun.
Allah Allah. Ekim sen ne olmak istiyorsun ileride?
Ekim bence böyle pis işlerle uğraşan olay yeri inceleme ajanı gibi bir şey olabilir.
Yani Bekir istersen saçmalama çünkü daha Neşe abla az önce uyardı değil mi?
Aferin, evet.
Bence Ekim'den böyle gündüz kuşağında kendi tırnağı bile kırılmadan olayları inceleyen kadın olur.
Sus.
Ay alem şunlar vallahi. Hadi şunu bir yakın evladım.
Dur, önce bir fotoğraf.
Aa, hadi.
Herkes geçsin karşıma.
Hatice gel.
Hadi bakalım.
Poz veriyoruz.
Gelin gelin gelin.
Geleyim mi?
Ha, gel. Hadi bakalım.
Ne diyoruz? Ekim.
Ekim.
Bir de selfie.
Cheese.
Ay peki bu
Ya.
Ama. Evet.
Peynir.
Herkes peynir, peynir.
Peynir.
Ekim.
Ekim.
Ya.
Duy beni, duy beni.